Onlarca tonluk uçakları bile durduran bu güç sana bir gün lazım olacak. Sen yeter ki güç iste. Petlas'la güç sende. Petlas kış lastikleri, Maksimum Kart ve Ziraat Bank Kartı özel peşin fiyatına sekiz taksit fırsatıyla.
Ay Selahattin. Arabanın kapıları yukarı açılıyor Selahattin.
Geçmiş olsun, var mı şey?
Hanımın bilezikleri var.
Şöyle bir de arsamız var.
Sucuk, sucuk. Yoldan aldık. İkram edin abiye sucuğu.
Anadolu Sigorta'da sınırsız ihtiyari mali mesuliyet teminatı var. Hem sizin hem karşı tarafın tüm hasarını karşılayan bir kaskonuz var.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Cenk Sat.
Yeşille mavinin buluştuğu her yerde doğa dostu enerjimiz sizinle. Rahat, hızlı, güvenilir elektrikli araç şarj istasyonlarımızla çok yakında Türkiye'nin dört bir yanında çıktığınız her yolda yanınızdayız. R H G Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Cenk Sat.
Bu ülkenin uydusu, kuzusu, domatesi, köprüsü, desteği, ustası, yükü, limanı, fabrikası, şifası, yolcusu, eğitimi, enerjisi, emeği, gemisi, emeklisi, doğalgazı, gururu, sağlığı, balı, kanatları, bagajı, bilimi, bebeği, mavisi, yeşili, gücü, güler yüzü. Bu ülkenin değerleri hiçbir filme sığmaz. Ama bizim gücümüz her şeye yeter. Türkiye Sigorta, memleket aşkına, gücü adında.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Cenk Sat.